Milas Bodrum Karayolu Boğaziçi Kavşağı'nın hemen yan tarafındayız değerli izleyenler. Arkamda görmüş olduğunuz tarım arazisine inşaat yapılıyor. Ekip arkadaşımla birlikte inşaat yapılan alanın etrafını dolaştık, gezdik ve inşaata ait herhangi bir levha, bilgilendirici levha bulamadık. Biz de buradan T V kırk sekiz ekibi olarak gerekli yetkilileri, mecraları soruyoruz. Bu tarım arazisine yapılan inşaat için herhangi bir izin alındı mı?